Krabi'ye gidiyoruz. Lokasyon olarak yine aynı kafede belki.
Out with you tonight. Are you close? Think I want you.
Balık siparişi verdik. Korkuttun mu seni ya? Böyle tuzlu balık.
Oh, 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 oh. Say free like a summer night.
Evet, yaklaşık 170 kilometre yol yaptık. Evet, havuz yosunlu arkadaşlar. O yüzden kahve var. Ocaklar falan filan. Villaya hemen kendimizi dışarıya attık, saçlar buradaymış. Abisi bana mesaj attı. Gelmiş, kimler gelmiş? Koray hoş geldin.
Merhaba Hakan abi, hoş bulduk.
Ulan arkamdan bir sıcaklık geliyor. Ne
Yeah, I can't tell. It's looking so easy. You give my hand for
Afiyet olsun dayı. Krizi tuttu arkadaşlar. Bir kahve. What is your name? Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bölüme karşınızdayız. Evet, hazırlık yapıyoruz. Nereye mi gidiyoruz? Krabi'ye gidiyoruz. Aonang Krabi ve oradan da bakalım rota neler gösterecek. Her şey spontane. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Takipte kalın. Bakalım Krabi'de neler varmış. Nisa. Yes. Let's go. Evet. Yolda durduk. Bir kahve içeceğiz şimdi arkadaşlar. Geçen seferki Tayland turuna giderken yine aynı yerde durmuştuk. Lokasyon olarak yine aynı kafede, belki eski izleyenler hatırlayacaklardır. Buradan kahve almıştık ve sonra yolumuza devam etmiştik. Evet, ben bir Americano alacağım. Nisa da muhtemelen cappuccino alacak. Sabadi kap, sabadi mai. Americano for me.
I'm going out with you tonight. Are you close to here? I'm feeling down, I don't know why. No, it's so surreal. Think I want you here. Oh, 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 oh. I don't ask for
Evet, balık siparişi verdik. Korkuttum mu seni ya? Pardon, özür dilerim. Sorry. Sorry. Evet, balık siparişi verdik. Tuzla balık. Abla böyle hazırlıyor. Ablayı biraz korkuttuk ama abla işinde gücünde. Vay vay vay. Nisa. Arkadaşlar balık gelmiş. Şöyle tuzlu balık. Yeşilliklerle beraber. Bize müsaade. Afiyet olsun. Nisa durmuyor arkadaşlar. Bir sipariş daha verdi. Nisa, what is this?
Papaya salad with shrimp.
Papaya salata, karidesli papaya salataymış arkadaşlar. Acı.
So surreal.
Think I want you here. Oh, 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 oh. I don't ask for much, no, I don't need that much, yeah. Oh, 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 oh. Though I want your touch. Baby, I so hasty. I don't mind a little crazy. But baby, I so hasty. We don't need to go that fast. I need this night to last. So you were like me, wanna be free, like a summer night. I'm feeling down, I don't know why. What an alibi. But I'm glad you're here. Oh, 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 oh. I don't ask for much, no, I don't need that much, yeah. Oh, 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 oh. Though I want your touch. Baby, I so hasty. I don't mind a little crazy. But baby, I so hasty. We don't need to go that fast. I need this night to last. Slow it down. Slow it down. Slow it down. Slow it down. Baby, I so hasty. I don't mind a little crazy. But baby, I so hasty. We don't need to go that fast.
Evet, yaklaşık 170 kilometre yol yaptık. 5 saat sürdü. Tabi dinlenerek, yemek yiyerek, mola vererek geldik. Booking'den bir otele bakmıştık. Havuzlu, özel havuzlu, private havuzlu. Şu an geldik otelin ama şöyle bir sıkıntı var. Havuz çok pis. O yüzden de şu an ne yapacağız ben de bilmiyorum. Bakalım artık.
แต่ว่ามันน่าจะเป็นที่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
Evet, havuz yosunlu arkadaşlar. O yüzden de şu an ne olacak ben de bilmiyorum. Bakalım eğer farklı bir oda varsa oraya geçeceğiz. Yoksa da başka bir yerden bakacağız. Ama bayağı geniş böyle odaları var.
Booking'ten bakmıştık. İşte yaklaşık 3000 baht civarı. İşte biraz pazarlık falan. 2500 baht'a burayı tutacaktık ama şu an havuzdan dolayı belki vazgeçeriz. Şu an arkadaş arıyor. Bakalım nasıl bir çözüm bulacaklar bize. Eğer bulamazlarsa biz başka bir otele bakacağız. Nisa, sorry Dirak. Evet, baktık. İlk başta aslında Booking'den direkt burasına geldik. Yani başka bir yere bakmadık. Bakalım ne olacak. Evet, yarım saat bekledik ve geldik. Yes. Evet, yine burası muhteşem gözüküyor. Havuz temiz. Evet, 2500 baht verdik. Burayı tuttuk arkadaşlar. Düzen aynı. İki tane odası var buranın. Hemen size şöyle bir odayı göstereyim. Geniş, çift kişilik bir odası var. Hemen burada lavabosu, tuvaleti, kliması var. Yemek yeme masası, mutfağı, dolabı var. Hemen bakalım. Aa, evet, sularımız var. Burada kahve var. Ocaklar falan filan, kliması. Yemek bile yapabilirsiniz. Arka tarafta da mangalı gördüm. Mangal bile yapabilirsiniz. Evet, burada da bir oda var. Yine lavabosu, banyosu. Rahatlıkla 4 kişi burada kalır. 2500 bahta rahatlıkla. Evet, yerleştik villaya. Hemen kendimizi dışarıya attık. Saçlar başlar dağınık görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir mekanı göstereceğim size. Motorla geçerken gördük. Biraz otantik geldi. Aonang gecelerini akacağız hep beraber ama şu restorandan sonra. Evet, Aonang plajına yaklaşık 4 dakika mesafede. Hemen size mekan ismini göstereyim. Longtail Boat diye var restoran. Şöyle büyük bir menüsü var. Arkadaşlar, kokteyller 350 baht civarı. Campari Spritz 350 baht, Mojito 250 baht ortalama. Evet, Aonang gecelerindeyiz arkadaşlar. Aonang geceleri yıkılıyor. Yani yoldan geçerken bir sürü güzel mekanlar gördük. Burada hareket var. Patong tamam hareketli. Phuket hareketli. Ama buradaki mekanlar bayağı ciks geldi bana.
Talk to me, tell me your name. Kiss me, dancing chicken. Your rap sounds like a banner to the stars.
Baby. Talk to me, tell me the news. You and me never make a pair of shoes. We'll be dancing
Dikkatimi bir de burada çok turist var. İnanılmaz turist var. Yani Patong'da tamam turistler var tabii ki ama burada çoğunlukla yerlilerden fazla turist görüyorum. Ve çoğu mekanlar da dolu. Yüksek sezona giriyoruz aslında, çok kısa zaman kaldı. Yaklaşık 2-3 hafta sonra her taraf çakılı olur. Çünkü Kasım ayının ortasındayız. Aralık itibariyle Tayland büyük bir turist akımıyla karşılaşacağını düşünüyorum. Evet, bu bölümde de bir sürprizimiz var. Aslında çok tesadüf oldu. Geçen sene tanıştığımız Almanya'dan gelen iki kardeşin bir tanesi buradaymış. Abisi bana mesaj attı. Dün öyle denk geldik, tesadüfen denk geldik. Şimdi onunla beraber Aonang gecelerine akacağız arkadaşlar. Evet, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Koray hoş geldin.
Merhaba Hakan abi, hoş bulduk.
Nasıl denk geldik ama değil mi seninle?
Denk geldik şansa. Phuket'te başladık. Burada bulduk birbirimizi. Ao Nang'da.
Süper ama biz biraz önce, sizden önce Koray'la konuştuk. Yani Krabi'yi de listesine alması süper bir fikirdi.
Evet.
Onu konuşuyorduk. Çok doğru seçim yapmış. Krabi gerçekten görülmeye değer.
Evet, çok temiz bir yer. Ama çok turist var, haberiniz olsun. Batılı turist, Hintli, her şey var. Ama Patong'dan çok daha temiz Phuket'te.
Evet bak bu arada Hintliler de çok var. Hani hatta çoğu mekanda Hintliler çalışıyor. Bize çok denk geldi burada.
Evet, restoranlarda falan Hintli çok bulunuyor. Tay Hint karışımı oluyor. Bakalım bugün nerede yiyeceğiz?
Hadi bakalım bu yiyelim, ondan sonra bir de Aonang gecelerine akalım beraber ha.
Aynen akalım. Pazarlara gidelim.
Koray,
Hakan abi, pazara geldik. Yemek pazarına. Dondurma.
her şey var. Peki sen Tayland yemeklerinde nasılsın?
Her şey var. Abi ben çok beğeniyorum. Baharatları, acısını, tazeliğini.
Oo bak bunu herkes söylemez.
Evet, ben çok beğeniyorum. Yani bizim mutfağa aslında bayağı yakın Türk mutfağına. İnsanlar da çok sıcak oluyor. Giysisi saplısı yok.
Evet, genelde baharat ve kokudan çok şikayet geliyor. Bana mesela diyor alışamadık falan diyorlar.
Abi yemek baharatsız olmaz zaten. Yani illa da baharat olması gerekiyor.
Alışsınlar değil mi? Yesinler Tay yemeklerini.
Yani ben çok beğeniyorum.
Thank you, ladies and gentlemen. You've been a great audience. Let's give one more round of applause to the fire dancers.
Ulan arkamdan bir sıcaklık geliyor. Ne oluyor dedim. Arkamdan geliyor abisi. Ayaklarıma kadar sıcaklık vurdu.
Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings.
Evet, Rivi'den çıktık. Koray, nasıl abi mekan ya, değil mi?
Evet abi.
Çok güzel mekan ya.
Abi çok güzel mekan, şovları var, yemek var, pasta, içecek ne istiyorsan her şey var.
Sayende ben de burayı görmüş oldum.
Evet, rica ederim abi.
Tavsiye ediyorsun değil mi burayı da?
Ediyorum. Güzel yer, bayağı güzel yer. Geceyi kapatmak için ideal.
Koray'la tesadüfen görüştük. Güzel vakit geçirdik. Teşekkür ediyoruz Koray'a.
Rica ederim abi. Ben teşekkür ederim.
İyi tatiller.
İyi tatiller. Haftaya görüşmek üzere Phuket'te.
Phuket'e geleceksin. Oo süper.
Evet.
Görüşürüz o zaman. Evet, Aonang geceleri gerçekten çok farklı. Rivi'den çıktık. Rivi'de güzel mekan. Eğer buraya gelirseniz, Aonang Krabi'ye gelirseniz muhakkak Rivi'ye uğrayın. Manzarası, ambiyansı, sunumu, servisi çok güzel. Evet, bir ses geldi. Oraya doğru gideceğim. Bakalım eğer müzik varsa buraya farklı müzik koyabilirim arkadaşlar. Ortamı göstermek istiyorum size.
Stuck in the middle of coming inside or walking out. Just stay for a little. You say as you close the door behind me, look in the mirror, hearing you whisper in my ear. Say, are you a sinner or a beginner? Yeah, let's get unpredictable tonight. You and me and vodka cola light. And And I'm putting myself in situations, standing on my own. They say that you love a confrontation, and that everybody knows your white lies, white scars, wild nights, dive bars, burning me up, you're burning me up. Yeah, you're playing the Beatles. You got my high school t-shirt on, it's looking so easy. You're killing my headphones with that song.
Evet, burada action gördük, abileri gördük. Hemen giriyoruz. Evet, bir de sahil tarafına geçelim. Eğer takip ederseniz ilerleyen dakikalarda belki bu videoda olur ya da diğer videoda olur. Şu an hiç emin değilim. Gidişata göre ona bakacağız artık. Ao Nang'ın plajını size gündüz de göstermek istiyorum. Boylu boyunca burada plaj var. Tabii şu an hava kararmış ama çok temiz gözüküyor su buradan. Afiyet olsun dayı. <laughs> Sağ ol. Abi demleniyor orada. Abi demleniyor. Bırak demlensin. Takılıyor orada. Bu manzarada içmeden de sarhoş olunur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani abinin şu an gördüğüm kadarıyla önünde bir tane birası var ama siz burada oturup bu manzarada bu dalga sesleriyle burada zaten sarhoş olursunuz. Abinin halini düşünemiyorum. İki kat. Evet, böyle bir mekan gördük. Yine Jix mekan. Yine kendimizi tutamadık. Benim bir kahve krizi tuttu arkadaşlar. Bir kahve içeceğim. Bu arada kahveyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Ya ben günde 3-4 tane kahve tüketiyorum. 4, bazen de 5 oluyor. Espressoları saymıyorum tabii. Burada bir kahve içeceğiz. Eğer kahveyle ilgili yorum yaparsanız sevinirim. Savadikap, savadimai.
สบายดีค่ะ
Savadikap. You have coffee? What's your name?
โบ
Bo. How are you, Bo? Evet, bu şirin mekanda birer tane kahve içtik. Evet, Ao Nang sokaklarında böyle seyyar bar mı denir artık, nasıl bar denir? Böyle klasik barlar var. Hemen tabureleri böyle koymuşlar. Ayaküstü şatalım kaçalım muhabbeti. Evet, böyle barlarda takılıyorlar. İçkilerini alan banklarda oturuyor. Böyle takılıyorlar.
Geçerken böyle Vacation Village diye bir yere geldik. Burada konaklamayı Nisa şu an soruyor. Ortalama konaklama how much diyor? Sawadee krap.
2,500 baht.
2500 baht one night.
Yeah, for standard room.
Standard room. Deluxe how much?
Deluxe 3,000 to 3,500.
3500. Thank you very much.
You're welcome ครับ
Thank you. Evet, otel fiyatlarında az çok tahmin edersiniz diye otel fiyatlarını da sorduk. Evet, geçerken bir de meyve alalım dedik eve. 50 baht şöyle hazır. Diğeri de 40 baht. Şöyle karpuzlar kesmişler tertemiz, taze taze. Böyle paket yapmışlar. Alıp götürüyorsunuz. Evde çatır çatır gömüyorsunuz arkadaşlar. Pratik iş. Evet. 90 bahta mango, passion fruit ve karpuz aldık. Evet, videonun sonuna geldik. Aonang gecelerini size gösterdik. Yarın da Railay Beach'e gideceğiz. Ama bir dahaki videoda bunu göreceksiniz. Takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, Aonang gecelerini biz bitirdik arkadaşlar. Aonang gecelerini sizlere göstermeye çalıştık farklı farklı mekanlarla. Etkilendik buradan. Güzel konsept, güzel mekanlar var. Evet, imkanınız varsa Aonang gecelerini ve gündüzlerini görün. Birbirinden çok güzel. Hem gecesi güzel hem gündüzü güzel. Muhakkak sizleri de burası etkileyecektir diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.